Ya biz Ferit'le yükseldik bir an. Nasıl denir? Kendimizi kaybettik. Yani bir anda oldu işte. Öpüşmeye başladık. Bilmiyorum, o gece anlattıkları falan çok başkaydı. Bir de basit bir öpüşmeden de fazlası gibiydi. Ben de kapıldım. Ya özel bir şey yaşıyoruz sandım.
Allah'ım bana yardım et ne olur. Ben kafayı yiyeceğim. Oh, kafayı yiyeceğim. Oh.
Abi bunu al. Garaja kilitle, tamam mı? Kimseyle konuşmasın, kimseyle iletişim kurmasın. Tamam mı? Hadi gözünü seveyim. Seyran. Aradım seni. Kaç kere açmadın.
Sessizdeydin.
İyi misin peki? Bir şey mi oldu?
Bir şey mi oldu?
Bir şey mi oldu? Yok. Hiçbir şey olmadı. Gayet sıradan bir gün. Hava çok güzel. Kocamın bir kızla öpüştüğü fotoğraflar verildi. Kocam günahım yok diyor benim. Ben de kocama o kadar çok güveniyorum ki. Tamam dedim ben de. Hemen ona inandım. Sonra kocam ispatlayacağım dedi bana. Ona da inandım. Ona da tamam dedim. Ne yapayım, bekliyorum işte ben de. İspatlamasını.
Seyran bak. Ben sana ispatlayacağım dedim. İspatlayacağım. Tamam mı?
Tamam zaten ben de bekliyorum diyorum, bir şey demiyorum ki.
Gel. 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 Güzelim benim. Üzme sen kendini. Bak. Sana yemin ederim ispatlayacağım hiçbir suçum günahım olmadığını Seyran. Bana bak Seyran. Bak bana. Şşş. İspatlayacağım sana. Yemin ederim. Ama yapma sen bunu ne olur. Üzme kendini bu kadar. Yapma böyle. Güzelim benim. Aşkım niye oturuyorsun sen burada böyle? Ha? Bak sana söz veriyorum Seyran, bize kim bu oyunu oynadıysa onu bulacağım, karşımıza çıkaracağım. Bunun hesabını ikimiz beraber soracağız. Tamam mı? Yalvarırım sana, üzme sen kendini böyle. Ne olur. İçeride söz var şimdi bize değil mi?
Çok geç kaldık. Babam bana çok kızdı. Gidelim mi?
Kızarsa kızsın ya. Allah Allah, kızarsa kızsın. Bir şey yok. Gideceğiz şimdi. Hadi geçelim.
Gel aşkım.
Heh Carlos. Ya kıyafetlerim gelecekti de benim kuru temizlemeden. Eğer onlar aşağıdaysa odamı bırakabilir misin?
Tabii efendim.
Teşekkür ederim.
Dedenin sana zaafı var biliyorsun. Seni ayrı seviyor. Önce biraz tepki gösterir, eser gürler. Yani dürüstlüğünden hoşlanır bile. Sana bu konuda sadece deden yardımcı olabilir.
Seyran.
Ne konuşuyorsunuz siz? Hı? Hangi konuda sadece deden sana yardımcı olabilir Ferit?
Sen kapı mı dinliyorsun terbiyesiz?
Terbiyesiz demişken bir dökelim isterseniz kim daha ahlaklı, kim daha terbiyesiz İfakat Hanım, ha?
Şş, Seyran tamam. Tamam bir sakin ol. Bir şey yok.
Ne konuşuyordunuz Ferit? Dinliyorum. Dedene anlatmaktan korktuğun şey ne?
Okey gel. Gel çıkalım odada konuşalım Seyran.
Gitmiyorum hiçbir yere Ferit. Anlatacak mısın? Dinliyorum hadi.
Fotoğraflar. Fotoğraflar Seyran oldu mu? Geldim yengemin yanına yardım istedim. Biri bize oyun oynuyor dedim. Bundan çıkmamız lazım dedim. O da bana dedi ki dedene gidip dedene her şeyi anlatalım dedi. Ben de ne yapacağız dedim. Dedem bunu çözer dedi Seyran. Bu işte. Bu kadar.
İnanamıyorum sana Ferit ya. Sen gelip burada bunları yengene mi anlatıyorsun gerçekten? Hem sana hem bana bütün bu iğrençliği yapmış kadınla, üstelik bana sormadan Ferit. Benimle konuşmadan gelmiş burada bunları mı konuşuyorsun? Bravo ya. Bravo.
Seyran. Seyran.
Neymiş bu fotoğraf işi?
Ne bileyim neymiş? Ne bileyim neymiş? Ya kafam allak bullak oldu ya. Of. Yenge bak. Sen bu mevzuyu kimseye anlatmıyorsun. Ağzını sıkı tutuyorsun. Ben gidip şu Seyran'ı halledeceğim. Sonra gideceğiz. Dedeme her şeyi anlatacağız, tamam mı?
İyi ki anlatacak bir şeyin yokmuş ha. Ha bir de olsa maşallah, maşallah.
Maşallah.
Ya bana bunu nasıl yaparsın Ferit ya? Ha? Gittin her şeyi o kadına anlattın yani, öyle mi?
Evet Seyran, evet anlattım. Ne yapayım?
Ne demek ne yapayım Ferit ya? Bulduğun çözüm bu mu gerçekten? İnanamıyorum sana ya. Ya beni o iğrenç İfakat'in gözünde düşürdüğün duruma bakar mısın?
Ya Seyran ne durumuna düşeceksin Allah aşkına ya?
Kör müsün sen Ferit? Ha? Ya kızlarla öpüştüğün fotoğraf bana geliyor. Tamam mı? Ben bu evde kaç gündür hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya çalışıyorum. Sen gidiyorsun hiç olmayacak insana bunları anlatıyorsun Ferit ya. Şimdi herkes öğrenecek. Bravo.
Hayır Seyrancığım, hayır. Hiç kimse öğrenmeyecek bu durumu, tamam mı? Ya benim bir günahım olsa ben gider bunu yengeme anlatır mıyım ya? Dedemle konuşalım der miyim? Onlardan yardım ister miyim Seyran? Bu fotoğraflarda bir olduğunu bildiğim için gidip söyledim, bu kadar rahatım.
Ferit bana niye sormuyorsun o zaman? Ha? Bana niye demiyorsun ben gideceğim bunları İfakat'e anlatacağım? Niye demiyorsun? Bana niye danışmıyorsun ya?
Ben sana aşağıda ne dedim Seyran? İspatlayacağım dedim. Ben yapacağım dedim. Okey?
Bulduğun çözümde gidip her şeyi İfakat'e anlatmak. Müthiş ya. Gerçekten müthiş Ferit. Bunu gidip onlara söylemenin benim için ne demek olduğunu biliyor musun Ferit? Ha? İfakat bu işin arkasında kim varsa gider bulur. Ben de bir daha asla gerçekleri öğrenemem. Benden yine bütün gerçekleri saklarsınız demek Ferit.
Ya Seyran.
Ferit. İlaç olayında da yaptığınız gibi yani Ferit. Ama papaz her gün pilav yemez. Tamam mı? O yüzden ne sen ne de onlar boşuna yormayın kendinizi. Ben kendi işimi kendim hallederim.
Ne diyorsun Seyran? O ne demek ya?
Ne demekse o demek işte.
Yavaş yavaş gelin ya. Yavaş yavaş gelin be.
Ferit.
Seyran. Donacaksın burada. Gel bakayım. Gel.
İçmişsin.
İçtim biraz.
Neden? Neden içtin?
Seni düşündüm.
Benim mi?
Hı hı. İçkinin sarhoşluğu mu daha etkili? Yoksa senin sarhoşluğun mu diye ufak bir deneme yaptım.
Sonuç ne çıktı peki?
Sonuç, senin sarhoşluğuna hiçbir şey yetişemezmiş.
Sarılsana bana. Daha sıkı sarılır mısın?
Gel. Seni çok seviyorum.
Hep sev beni. Ölene kadar.
Ölene kadar. Ölene kadar sadece seni seveceğim Seyran.
Ölene kadar.
Hep benim ol Ferit. Sadece benim. Hiç bırakma beni.
Hep senin olacağım. Hep. Asla Seyran. Bak. Asla bırakmayacağım seni.
Savruldum dört bir yana gerçek yalanlara.
Asla.
Bu yol uzun, sonu varsın sana. Bu yol uzun, sonu varsın sana.
Günaydın.
Günaydın. Nereye gidiyorsun?
Dedemle bugün bir atölyeye uğrayacağız biz Seyran.
Atölyeye. Dedenle. Allah Allah, ne oldu birden? Niye?
Dün bu fotoğraf mevzusunu söyleyince dedeme, bunu seninle bir yarın konuşalım ciddi ciddi dedi. O yüzden de şimdi atölyeye gidiyormuş o. Beni de yanına çağırdı işte, beraber gideceğiz öyle.
Anladım. Peki madem haber verirsin bana.
Tamam, veririm.
Kolay gelsin.
Gel.
Ha, wow, fıstık. Nasılsın?
İyiyim Gülgün anne. Yani ben şimdi çıkacaktım ama bir şey mi oldu?
Ferit de çıktı şimdi.
Evet.
Siz hayırdır sabah sabah böyle erkenden bir hareketlendiniz. Bir şey mi oldu?
Oldu Gülgün anne. Oldu, senden saklayamayacağım.
Ne oldu? Gel bakayım şuraya anlat. Otur. Ne oldu?
Ben çıkacaktım ama neyse.
Çıkarsın. Hadi. Madem anlatacağım dedin.
Doğru söylüyorsun. Benim kafam gitti işte.
Ne oldu?
Birileri bana bir fotoğraf verdi. Yani daha doğrusu
Hı.
bir anda böyle çantamın oraya koydu. Bu fotoğraf Ferit'in bir kızla öpüştüğü fotoğraf.
Ne? Nasıl? Hangi kızmış bu?
Bilmiyorum Gülgün anne, tanımıyorum ben de. Ferit de tanımadığını söyledi. Yani kız zorla öpmüş onu, öyle söylüyor. İspatlayacağım diyor ama ben şimdi kızla da konuştum. Yani kız da apayrı şeyler anlatıyor bana, apayrı şeyler söylüyor.
Tanımıyordun kızı hani?
Tanımıyorum zaten Gülgün anne. Kız beni buldu, kız benimle görüşmek istedi. Biz konuştuk falan ama bu kız yalnız değil. Planları var eminim. Bizi ayırmak için bir oyun çeviriyorlar. Ama bulacağım Gülgün anne. Bunun arkasında, bu işin arkasında kim var, ne var bulacağım.
Nasıl? Nasıl bulacaksın?
Evlerine gideceğim. Hesap soracağım. Bir oyun dönüyor çünkü biliyorum.
Yapma. Yapma, yapma. Yani tek başına gitme, ben de seninle gelirim. Ya da bak söyle Ferit'e, Ferit halletsin.
Gülgün anne hayır.
Ferit halletsin, sen canını sıkma artık.
Hayır Gülgün anne ne olur bakın benim yani söylediğime, size güvendiğime pişman etmeyin beni ne olur. Ben tek başıma gitmek istiyorum. Kendi işimi de kendim halletmek istiyorum lütfen. Tamam mı? Lütfen, lütfen söylemeyin.
Tamam ama bana bir şeye ihtiyacın olursa arayacaksın beni. Bak tek başına yalnız gitme işte, yapma bu işleri.
Tamam. Tamam merak etmeyin Gülgün anne lütfen.
Ah. Ah. Ah Ferit ah. Ah Ferit ah Ferit ah. Ah. Pelin sen bu işin arkasından da sen çıkarsan var ya. Ah Ferit aç telefonu Ferit. Aç telefonu Ferit.
Kaplan Sokak lütfen, Beykoz. Tanışalım bakalım kızlar sizinle. Siz kimmişsiniz acaba?
<laughs> Dayı ben kimseyle evlenmek istemiyorum ya.
Bak Pelin, benim canımı sıkma. Artık yapacak bir şey yok. Ben karar vermeyeceğim. Onlar karar verecek kiminle evleneceğini. Anladın mı?
Dayı ya.
Ne dayı ya? Kes sesini. Bak elimden bir kaza çıkacak. Karnındaki çocuğu düşün en azından. Dayı, dayı. Yemişim. Dayı, dayı.
Pelocuğum yapma böyle hadi. Bak karnındaki bebek için hiç iyi değil. Gel biz seninle biraz hava alalım hadi. Hadi canım. Hadi güzelim. Derin nefes al tamam mı? Sakin ol. Ya senin ne işin var burada?
Ya merak ettim, ne oldu?
Hadi biz bahçeye çıkalım. Ben anlatırım sonra. Hadi. Anlatacağım.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Bir arkadaşıma gelmiştim ben ama.
Pırıl Hanım'a mı?
Evet. Evet.
Siz şöyle buyurun, ben içeri haber vereyim.
Tamam. Teşekkürler.
Buyurun, sizi üst salonda ağırlayalım. Bir şey içer misiniz?
Yok teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlıyorum. Ne Seyran'dan ne de çocuğundan vazgeçmek istiyorsun. Ama hayat... Şimdi Seyran'a çıkıp her şeyi anlatmanın vaktidir Ferit. Görelim bakalım. Bunu kabul mü edecek yoksa seni terk mi edecek?